Hepinize merhaba. Bugün Brotato'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün asker oynayacağız. Asker gördüğünüz gibi kıpırdamadan durmak, %50 saldırı hızı ve %50 hasar sağlıyor. Ve toplama menzilimiz fazla, itmemiz fazla, hızımız fazla. Neyle başlayalım? En çok hasar burada hangisi veriyordu? Lazer silah mı veriyordu? Lazer silah veriyor. Ve 4. seviye. Şu an olduğum yerde duracağım. Aslında bir önceki videodaki gibi can yenileme kasabiliriz. Önceki video bu arada çok güzeldi. Ben sadece ufak bir hata yaptım. Ufak hata yüzünden saçma sapan bir sürü sıkıntı yaşadık. Yani o video saatler, saatler değil yani dakikalarca sürebilirdi. Belki bir saat yaklaşabilirdi ama işte sıkıntı. Silahlarımızı doldurmaya başlayalım. Şu ikisini kilitli, TP falan önemli çünkü. Toplama menzilimizi arttırmamız çok önemli bu arada. Gördüğünüz gibi şu an bayağı fazla. Bu videoda ne yapacağız? Saldırı hızı, hasar, toplama şeyi, toplama menzili, toplama işte. Gerçi menzil mi toplama menzili mi? Hücum sonunda sıfır malzeme sıfır kazanırsın. Kadar her atlayışta %5 kadar artar. Toplamayı alalım ya. Şunu al. Bıçağa falan gerek yok. Direkt şöyle duracağım. Bu arada asker olduğumuz için hareket ederken şey yapamıyoruz. Saldıramıyoruz yani ateşlemiyoruz. Şöyle göstereyim isterseniz. Bakın sıkmıyor. Şu ortaya doğru geçelim. Yani bizim ne kasmamız lazım? Zırh kasabiliriz. Saldırı hızı, yenilenme. O tip şeyler yapabiliriz. Şöyle kıpırdıyorum ki yaklaşsınlar birazcık bana. 82 para geldi, güzel. Hasarımızı arttıralım. Kaçınma da işimize yarayabilir bizim. Bunu al, bunu al. Daha fazla ağaç çıksın ortaya. Ve şöyle güzel, tamam. Yine kıpırdamadan ortada duruyoruz. Toplayalım her şeyi. Bana yaklaşsınlar birazcık. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir karakter. Onu da al. Seviyede atladık, güzel. Burada da ağaç var. Ağaçtan eşya çıkmadı.
Aslında can çalma falan da çıkabilir. Yani can çalma, sağlık yenileme, maksimum sağlık. Her şey çıkılabilir aslında bu karaktere. Şans. Element hasar çıkılmaz mesela. Saldırımız zaten var. Maksimum sağlığımızı arttıralım erkenden. Şunu ve bunu alalım. Bir tane daha silah alalım. Ve tekrardan başlayalım. Kıpırdamadan durmak işe yarıyor. Acaba toplama menzilini yani arttırmak bilemiyorum. Aslında işimize yarayacak çok güzel eşya var da işte çıkmıyor. Son 2-3 videodur bekliyorum çıkmasını. Bu arada önceki videoları da izleyebilirsiniz. Önceki videolarda da çok güzel şeyler yaptık. Yani bayağı eğlenceliydi. Brotato beni bayağı sardı. Büyük ihtimalle bir 30-40 bölüm, belki de 50-60 bölüm oynayacağım bu oyunu. Her oynadığımızda videosunu çekmeyi planlıyorum. Güzel olur. Hemen toparlayalım şöyle her şeyi. Ah be. Tamam. Kaçınma kasalım. Menzilli saldırı ya da %5 şey yapalım. Bunu al. Yenile. Bak sağlık yenileme çıktı, güzel. Kaçınma, toplama, yakın saldırı, menzilli saldırı gerek yok. Bunlara da gerek yok. Bu işe yarayabilir. En az hasarı bak bu veriyor galiba. Tekrar bakayım. 46, 6, 3. 3 evet bu veriyor. O yüzden bunu satıp bunu alıyorum yerine. Toplama menzili işe yarar. Toplama menzilini olabildiğince arttırmaya çalışacağız. Çünkü durduğumuz yerden malzemeleri toplamamız lazım. Ve sürekli ateş etmemiz lazım. Yani ilerleyen zamanlarda sıkıntı yaşayacağız. Şu an çok fazla sıkıntı yaşamıyoruz ama ilerleyen zamanlarda sıkıntı yaşayacağız. Güzel. Yani güçlü karakterlerden bence ya. Çünkü yani ekstradan saldırı hızı ve saldırı gücü veren bir şey varsa o her oyunda güçlü bir şey eşyadır. Güçlü bir karakterdir. Yani benzerleri var bildiğiniz üzere. 185. Can çalma. Dönüştür. Sağlık yenileme al. Bunu al. Bunu al. Yakın saldırı işime yaramaz. Top. İşe yarar. Şansımız artsın. Taret işe yarar. Çünkü biz saldırı yapamadığımız zaman taretler de devreye girebilir. Yani işe yarar mantıken. Az yaklaşalım buraya. Aha sandık. Böyle milim milim de ilerleyebiliriz. Zaten gördüğünüz gibi her şey geliyor aşağı yukarı.
Güzel. Milim milim hareket ede ede artık bir şeyler yapmak için uğraşacağız. 220 para. Bence gayet iyi. Mühendis 2, oğlum ya 5 altına değmez. Kaçınma olsun. Şans mı sağlık mı? Şans mı sağlık mı? Şans mı sağlık mı? Sağlık. Bunu al, bunu al. Bunu al. Tamam, çok güzel. Bütün parayı harcadık. İstediğimiz her şeyi de aldık. Çok güzel. Bunu da alalım. Aha. Güzel. Şu an çok güzel gidiyoruz. Lan öldür şunu. Güzel. Güzel. 234. Element hasarına gerek yok. Hücum sonunda artı 3. Güzel. Güzel. 30 menzil. Topla. Maksimum sağlık önemli. 20 şans. Bunu al. Bunu al. Bunu kilitle. Bu da çok güzel bir şey. Şansın fazla olması güzel bir şey. Çünkü çok fazla mor eşya çıkıyor. Mor eşyaları toplarsak, mor eklentileri toplarsak işimiz iyi. Şimdiye kadar bütün videolarda öyle yaptım. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani çok mutlu oluyorum siz beğendiğiniz zaman. İnsan en azından bir şey geliyor böyle. Yani daha çok video atmak için, daha çok video çekmek için bir şevk geliyor. Şu an gayet iyiyiz. Evet, şu an hiç zorlanmıyorum.
Gayet gayet güzel. Ah be, o ağacı iş yapmadım. Neyse. İşe yarar. Kritik vuruşla öldürünce işe yarar. Niye yaramasın? Yakın saldırı işime yaramaz. Bir kere yenileyelim. Bir kere daha yenileyelim. Menzilli saldırı ya saldırı hızını arttıralım. Menzil de artsın. Bu olsun, bu olsun, bu olsun. Bir kere yenileyelim. Menzilli saldırı hasarı artsın. Şunu kilitle ya. Çünkü o bizim saldırı hızımızı da azaltıyor ya. Saldırı hızının azalmasını istemiyorum. Saldırı hızımız hep yüksek olsun. Şu an biraz tuhaf. Hep hiçbir yanıma yaklaşamıyor bu arada. Seviyede atladık. Öylece durdum kaldım orada ya cidden. Hiçbir yanıma yaklaşamadı. Bir sıkıntı yok galiba diye düşündüm. Cidden bir sıkıntı yokmuş. 500 para kastık, güzel. İşe yarar. İşe yarar. Yenile. Toplama güzel. Saldırı hızı güzel. Saldırı hızı, saldırı hızı, saldırı hızı. Her kalıcı saldırı işe yarar. Bu da işe yarayabilir. Hemen şöyle arkamıza yaslanalım ve saldırı hızının ne kadar arttığına bakalım. Evet, saldırı hızı bayağı artmış gördüğünüz gibi. Büyük ihtimal yanıma dahi yaklaşamayacaklar. O yüzden ben hafiften arkama yaslanıyorum. Gördüğünüz gibi hiç yaklaşamıyorlar. Hiçbir şey olmuyor. Şöyle hafiften kıpırdayalım. Şu etraftaki paraları toplayalım. Şu ağacı da alalım. Seviye atladık mis gibi. Paraları da toplayalım. <laughs> Devam edelim. Hatta şöyle.
Çok güzel. Sarışın mühendislik bu işime yaramaz. Yenileyelim. Kaçınma işe yarar. Kaç vuruyor? 17 çarpı 4'ten ne yapar? 40, 68 vuruyor. Şunu al. 68. Bunlar kaç vuruyor? En az ne vuruyor? En az bu vuruyor. Bunun yerine şu tüfeği almak daha mantıklı. <laughs> Çok güzel. Tamam. Çok güzel. Kırmızı tüfeğimiz oldu. Bu çok güzel oldu. Bunu al. Mükemmel gidiyoruz şu an. Şu an en az zahmetli karakter bu. Cidden yani hiçbir sıkıntım yok. Çok güzel. Etraftaki bütün paraları toplayalım şöyle. Şunu da kır. Mükemmel. 600 para. Bunu alalım. Saldırı hızı işe yarar. Kaçınmayı alalım. Yakın saldırı, menzilli saldırı, element hasarı, mühendislik. Kaçınmayı azaltıyor. Kıpırdamadan durmak güzel. Oo, çok güzel. İşe yarar. İşe yarar. Kıpırdamadan durmak demek ki saldırı hızımızı arttırıyormuş. Deli gibi şu an saldırı hızımız olacak. Çok güzel. Şu an hiçbir şey yapmıyorum. Cidden. Çok güzel. Toplayalım yavaştan. Şurada durursam daha mantıklı olur çünkü 3 tane tarıtımız var.
Güzel, seviyemizi de atladık. 540 para. Çok güzel. Sağlık yenilemeyi alalım. Bunu alalım. Bunu alamıyorum. Bunu alabiliyorum. Kaç vuruyor? 112. Net bu ya. Saldırı hızımızı da arttıralım. Şansımız artsın. Biraz daha şansımız artsın. Bir kere daha yenileyelim. Bunu alacağız sonra. Bunu toplarken bir sağlık yenilenir. Bu da fena değil. Bu da olabilir. Yani şu an hepsi işime yarar. O birazcık vuruyor. Dikkatli olalım. Neyse gayri. Gördüğünüz gibi tak diye öldürdük hepsini. Tamam. Şimdi yavaştan şöyle geçelim biz yine ortalarda bir yere. Bakın mesela şöyle şuralarda durabilirim. Boss Wave'inde çok fazla yaratık doğmuyor galiba ya. Güzel. Şu an bayağı güzel gidiyoruz. Ben bu karakteri bayağı sevdim bu arada. Bu karakterle oynanır. Önceki videodaki Zebani de çok güzeldi ama ben çok büyük bir hata yaptım onda ya. Cidden çok çok tuhaf bir hata yaptım. Bu neymiş lan? 120 TP kazanım için alacağım bunu. Hızımızı arttırmamıza gerek yok. Zaten bizi hız ilgilendirmiyor. Şunu al. Bunu sat. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Yenile ve öldürdüğünde taret ortaya çıkar. İşe yarar. Patlama hasarı artar. İşe yarar. Güzel. Ben arkama yaslandım yine ya. Zaten hiçbiri yaklaşamıyor. Şunu alırım ama. Lan al. Şöyle toparlamaya devam edelim.
Güzel. 614 para. Aa, kıpırdamadan durmak 8 zırh sağlar. Çok işime yarar. Birazcık yenileyelim, belki güzel bir şey çıkar. Yakın saldırı. Hiç güzel bir şey çıkmadı ama olsun. Patlama büyüklüğü artsın. İşe yarar. Bu da olabilir. Yine hiçbir şey yapmadan duracağım böyle, çok güzel. Keşke daha fazla bol yaratık gelse. Yani gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Şöyle şunları toplayalım da birazcık da yaratık biriksin. Mükemmel. Bir de şimdi ağaç kestiğimiz zaman, yani ağaçları öldürdüğümüz zaman şey oluyor. Taret canlandırıyor. Bakın bir taret daha. Hem seviye atladık hem şey aldık. Sandık aldık. Güzel. Mükemmel. 568 para. Al. Yakın saldırı işime yaramaz. Bir kere yenile. Zırh işime yarar. Bunu, bunu, bunu al. Yenile. Şunu alsam mı acaba ya? Dokunulmazlık süresi sağlamaz. Saniyede bir hasar alırsın. Şunu al. Şunu al. Yenile. Bu işime yarayabilir. Bu işime yarayabilir. Bir kere daha yenileyelim. Bu da işime yarayabilir. Hepsinden alalım. Ne olacak ki? Şunun yanına vuralım. Verdiğimiz hasarlara bakın ya. 195 hasar veriyoruz. Çok güzel. Mükemmel. Aha sandık. O sandığı alabileceğim değil mi? Ya hayır ya. Şu sandık. Gerçi oyunun sonunda hepsi üstüme ışınlanıyor değil mi? Birazcık şöyle bekleyelim.
Güzel. Çok güzel. 518. Bosslara ve elitlere karşı %25 hasar. Güzel. Zırh güzel. Şansımızı arttıralım. Bunu, bunu, bunu. Diğerine gerek yok. Saldırı hızımız önemli. Bunu al. Bir kere daha yenile. Toplama menzili işe yarar. Şu da işe yarayabilir. Ha, boss geldi bak. Ben boss'un geldiğini bilmiyordum mesela. Ama bu boss'un gelmesi bizi etkiler mi? Hiç etkiler mi boss'un gelmesi bizi? Zerre kadar etkilemez. Hiç sıkıntı yok. Şu an çok güzel gidiyoruz. Bir tane daha ağaç. Gördüğünüz gibi her ağaç çıktığında turret oluşturuyor etrafta. Mükemmel bir şey. Bir ağaç daha çıktı. Çok güzel. Ha, onları kesmeyince içinden boss gibi yeni yaratıklar çıkartıyormuş. O da iyi. Çok güzel. 106 para. Roketler bir sekme kazanır. Gerek yok ya. Kaçınma işimize yarar. Bu, bu, bu. Gerek yok. TP. Bunu al. Bir kere yenile. 20 şans işe yarar. Bu. Yakın saldırı işe yaramaz. Bir kere daha yenile. Şans işe yarar. Bu da işe yarar. Tamam, güzel. Güzel eşyalar bulduk. Güzel eşyalar almamız lazım. Hasarımız çok yüksek bu arada ya. Bu yani 6 tane silahımız olan karakterden bile, yani Hünerli'den bile daha iyi şu an. Çok güzel.
Lan <laughs> hiç zorlamadık ya. 16 zırh mı kaçınmam? Zırh mı kaçınmam? Zırh mı kaçınmam? Bir şey şu. Bum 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 bum. Bir kere daha yenile. Sağlık yenileme, kritik hasar, mühendislik zırh işe yarar. İtme al. Bu da işe yarar. Bu da işe... Saldırı hızım düşmesin. Saldırı hızım kaç ya? Saldırı hızı 74. Aa, aa öldük. Aa, çok kötü. Çok kötü. Neyse 20. hücumdaydık ve ben böyle bir şey olacağını bilmiyordum. Neyse. Ama güzeldi. Çok güzel maçtı. Bu kaybetmeye rağmen atacağım bu arada. Kaybetmeye rağmen atacağım ilk maç olacak. Yani run olacak. Güzel. O zaman videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.